Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kardeşim bebeğe tam iki tane sürpriz hazırladım. Hemen aklınıza sürpriz yumurta gelmesin. Bir tane başka bir hediyem de var. Çağırayım mı bebeği? Hadi çağıralım. Bebe.
Efendim abi.
Nasılsın bebeciğim, iyi misin? Canım kardeşim benim. Ay güzel kardeşim beni öpermiş de güzel kardeşim. Ben de seni öpeyim. Sevgili kardeşim, bugün sana iki tane sürpriz hazırladım.
Yuppi.
Şimdi getiriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Peki tamam, geliyor. İşte bir tanesi bu.
Apası nerede?
Evet, görür görmez bu tam kardeşime göre dedim ve sana bir tane puzzle aldım.
Küçük.
Evet, küçük, tam sana göre. Puzzle'ımız tam dokuz parçadan oluşuyor.
Aslan.
Evet, hem de aslan.
Hadi açalım.
Hadi açalım bebeciğim.
Çok soğumuş.
Açıyoruz puzzle'ımızı.
Bunu basalım mı?
Evet, puzzle'ımızı açtık. Bebe, şimdi arkanı dön. Ben bu puzzle'ı karman çorman yapacağım. Ondan sonra sen parçaları bir bir yerine bulup koyacaksın. Tamam mı bebeciğim?
Tamam abi.
Tamam, arkanı dön bakalım.
Dönüyorum abi.
Evet, arkasını döndü bebe. Şimdi arkadaşlar puzzle'ımızı döküp karman çorman yapacağız. Evet, puzzle'ımızın altından da resmi çıktı. Şimdi puzzle'ımızı bir bir parçalarını çıkartıyoruz. Karman çorman yapalım hadi. Hem de arkalarını çevirelim. Evet. Puzzle'ımızı da şöyle karşımıza koyalım. Evet arkadaşlar. Puzzle'ımız yapılmaya hazır. Bebe.
Efendim abi.
Önünü dönebilirsin. Hatta artık gelip puzzle'ını tamamlayabilirsin.
Geldim abi.
Hadi bakalım bebeciğim. Puzzle'ı yapma zamanı. Ben şöyle kenara geçiyorum.
Ben yapacağım. Önce ha, bunu buraya mı koyalım? Ben bir bakayım.
Bak bakalım bebiş. Sence bu parça nereye konabilir? Şu parça nereye konabilir? Resme bakacağız, aynısını koyacağız. Şu parçanın eşi hangisi?
Evet, şurası şu parçanın eşi. Aynen öyle. Peki altındaki parça hangisi olabilir? Altındaki parçayı bulalım. Ama ilk önce bulmamız lazım.
Olmaz.
Evet, o da oranın.
Ama öyle olmaz ki.
Şöyle. Şu da şurada. Başka? Şunu nereye koyabiliriz? Bu nerenin sence? Evet, bulduk orayı da. Peki şunu nereye koyabiliriz? Köşeye. Evet, al da koy bakalım. Evet. İyi gidiyoruz. Başka?
Bu.
Arkadaşlar puzzle yaparken özellikle şu köşelere dikkat edersek puzzle'ı daha kolay yaparız.
Var.
Nereye koyacağız onu sence? Evet, aferin sana. Süper. Tamam.
Ve yüzünü.
Başka? Evet ve yüzünü tamamlıyoruz. Çok güzel.
Ay. Oo. Bunu
Bu da bir köşe aslında. Bir daha çevir. Evet, aferin sana.
az kaldı.
Evet, sadece iki parçamız kaldı. Bunları nereye koyacağız? Süper. Bir tane daha kaldı. Aferin. Evet, aslansın sen. <laughs> Biraz esprili oldu yani. Ee, bir işi başaranlara aslansın sen denir.
Bir daha yapalım mı?
Evet, aslanımız çıktı ortaya.
Bir daha yapalım mı?
Ama başka sürprizlerimiz daha var. Bebeciğim, başardık. Puzzle'ımızı yaptık.
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzelmiş. Senin kadar olmasa da gerçekten çok güzel. Sen de çok tatlısın bebeciğim. Evet, yaptığımız puzzle'ı biraz inceleyelim. Ne dersiniz? Burada ne resmimiz var?
Hmm, Aslan.
Evet, aslan. Aslanlar nerede yaşar?
Ee, ormanda.
Ormanda yaşarlar. Aslanlar yırtıcı hayvanlardır.
Ona fazla yaklaşmamız gerekiyor.
Hatta
Onların kocaman dişleri var.
evet, kocaman dişleri var. Ee, vahşi hayvanlar çünkü. Fazla yaklaşmamamız gerekiyor.
Ama küçükleri ısırmaz küçükleri.
Küçükleri de belki ısırabilir. Onun da bir emniyeti yok. Peki bizim aslanımızın, bizim güzel sevimli aslanımızın saçları ne renk?
Ee, kahverengi.
Kahverengi, evet. Peki e, gözlerin etrafı ne renk?
Sarı.
Evet. Peki ağzının etrafı ne renk?
Beyaz.
Evet. Aslanımızın gövdesi ne renk?
Turuncu.
Evet, turuncu. Peki aslanımızın arkasında şurada ne resmi var?
Daha esmer.
Evet, dağ resmi var. Peki buradaki bitkiler ne renk?
Sivri sivri.
Sivri sivri. Peki ne renk?
Yeşil yeşil.
Yeşil, evet. Şuradaki suyun rengi ne renk?
Mavi mavi.
Mavi, evet. Peki şurası ne renk?
Hmm, sarı.
Sarı renkte. Evet, işte puzzle'ımız bu.
Ama açık renk.
Evet, açık renk. İşte puzzle'ımız bu şekilde. Çok tatlı bir aslan puzzle'ı. Evet bebeciğim. Puzzle'ı bitirdikten sonra sana bir tane daha sürprizim var. Getiriyorum. İşte bugün annemle beraber markete gitmiştik. Sen içeride oynarken sana bir tane şeffaf sürpriz yumurta aldım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım kardeşim. Al bakalım.
Ama içinde bebek var.
Evet, içinde bir tane bebek gözüküyor.
Çok tatlı.
Hadi bunu da açalım bebeciğim.
Açalım vermiş.
Tamam.
Bir yerden açılıyor.
Evet, sürpriz yumurtamızı açıyoruz.
Biraz sonra açılıyor.
Evet, ambalajlar biraz zor açılıyor. Evet, ilk önce sürpriz yumurtalarımızı sallıyoruz. Burada da bebeğimizin sallandığını da görüyoruz. Açtık.
Ay, çok tatlı.
Ay, gerçekten çok tatlı bir bebek. Bebeğimiz kurmalı. Bebeğimizin saçları ne renk?
Kırmızı.
Gözleri ne renk?
Mavi.
Dudakları ne renk?
Kırmızı.
Peki kıyafeti ne renk?
Lacivert.
Lacivert, evet. Bebeğimizin kenarında kurması var. Kurunca emekleyecek.
Wow, çok güzel. Ah, ben göremedim. Hayatı.
Evet, bebeğimiz bu şekilde emekliyor. Elleri ve dizleri yerde. Emekleyen bir tane bebek oyuncağımız oldu. Bir de
Ama çok zor yemek yiyor.
bir de içerisinden bir tane resim çıkıyor şu şekilde.
Kuş.
Kanatlarını açıyorlar, duruyorlar, açıyorlar, duruyorlar. Böyle de bir tane resim çıktı içerisinden.
Evet.
Evet bebe, bu oyuncağı beğendin mi?
Beğendim.
Peki tamam. Oyuncağımızla oynayalım mı? Ne dersin?
Oynarım.
Oynayalım. Evet. Bebe, sen doğum gününü hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun gerçekten? Hmm, o zaman sana sürpriz bir doğum günü yapalım. Annemle konuşayım da ben.
Abi sen hatırlıyor musun?
Ben hatırlıyorum, hatırlıyorum. Annem bana sürpriz bir doğum günü yapmıştı. Balonlar, eğlenceli şarkılar, arkadaşlarım çok güzeldi hepsi. İlk işim annemle konuşup sana sürpriz bir doğum günü hazırlamak olacak.
Teşekkür ederim. Abi.
Tamam canım, sen ne kadar tatlı konuşuyorsun öyle.
Ama önce hamur gerek.
Ne için oyun hamuru gerek?
Pasta için.
Aa, pasta yapmak için evet. Benim bir sürü oyun hamurlarım var. Onlardan da doğru söylüyorsun. Hamurlarımızdan da pasta yapabiliriz. Peki arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.
Hadi kardeşim gel biraz daha oynayalım.
Tamam abi.
Abone olmayı unutmayın sakın.
Bence de.
Hadi biz oyunumuza devam edelim.